Geliştirdiği projelerle Türk tarımına büyük katkı sağlayan Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi yerli tohum üretiminde önemli adımlar atıyor. Tarla Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Rahim Ada, yirmiden fazla tohum çeşidiyle ilgili tescil sürecinin devam ettiğini, üretim izinlerinin alındığını ve ticarileştiğini belirtti.
Özellikle ülkemizin ihtiyaç duyduğu şeker pancarı, ayçiçeği, mısır gibi bitkilere yoğunlaşmış durumdayız. Ve burada da en çok dikkat çeken bitki şeker pancarı olarak karşımıza çıkıyor.
Profesör Doktor Rahim Ada, özellikle şeker pancarı konusunda iddialı olduklarını vurguladı.
Biz artık şeker pancarında yabancı isimler duymayacağız inşallah. Şu an itibariyle on iki farklı çeşidimiz var. Tescil başvurusunu yaptığımız Türkiye genelinde yirminin üzerinde ilde üretime girdi, denendi ve çok olumlu sonuçlar alındı.
Üniversitedeki bilgi birikim ve deneyimin özel sektörle birleşmesiyle sürecin çok daha hızlı ilerleyebildiğini aktaran Profesör Doktor Ada, ziraat mühendislerimizin geliştirdiği tohumlar piyasanın en iyisi olma yolunda ilerliyor, dedi.
Şeker pancarında herhangi bir dışa bağımlılığımız bugün itibariyle kalmadı. Hangi özellikle tohum istenirse biz bunlar üretebilecek kapasiteye geldik. Yakın dönemde yurt dışı tescillerimiz de olacak bu konuda. İhracat boyutunda da bu şekilde yol alınmış olacak.